İyi akşamlar Ertem Şener YouTube kanalınıza, sizin kanalınıza hoş geldiniz. Lütfen şimdiden söylüyorum. Bol bol like atmanızı rica ediyorum. Bol bol beğenileriniz önemli ve tabii ki o katıl butonu da çok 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 önemli. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, şimdi Icardi neden formsuz? İşte Beşiktaş'ta yeni teknik direktör kim olacak? Yine herkes başladı bir şeyler söylemeye. Herkes yine bir şeyler anlatmaya başladı. Herkes yine bir şeyler konuşmaya başladı. Herkes yine bir şeylerin peşinde. Transfer, işte ne bileyim bol bol tıklanma, şudur budur normal. Arkadaşlar doğru olanı yapıyorlar ama doğru olmayan bazı şeyler var. Bakın ben buradan uyarmak istiyorum. Birilerinin hayatını, birilerinin futbolculuk hayatını eleştirebilecek seviyede olmayan adamlar kalkmışlar Icardi'yi eleştirmeye kalkıyorlar. Icardi'yi futbol olarak, futbol yönünü, futbolculuk yönünü bilmeyenler Icardi'yi eleştirmeye çalışıyorlar. Yani bakın bu Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray, Trabzonspor rekabeti çok acayip bir noktaya geldi. Galatasaray, Fenerbahçe rekabeti çok çok farklı bir noktaya geldi. Şimdi Icardi'nin bugün bazı fotoğrafları var. Verir misiniz sevgili Batucuğum? Bir verelim. Gelsin ekrana. Bu Icardi neden bu kadar kilo almış? Gazetecilik yapın biraz ya. Gerçekten birazcık televizyon gazeteciliği yapalım. Birazcık gazetecilik yapalım. Batucuğum getiriyor musun ekrana? Icardi'ye dolmuş tuttu herhalde Batu. Evet. Şimdi burada kilolu mu? Kilolu. Kilolu. E biraz şişmanlamış, doğru. Şimdi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç farklılığı var bir tane. Onu verelim sevgili Batu. Batucuğum çok hızlı verelim görüntüleri lütfen. Çok hızlı verelim abicim. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç farklılığı var mesela. O görüntüleri bir verelim. Şimdi Icardi iki bin yirmi ikide nasılmış, iki bin yirmi üçte nasılmış? Vallahi ben size bir şey söyleyeceğim.
iki bin yirmi üçte de böyleydi. iki bin yirmi ikideki gibi. O zaman da böyleydi. Öbür zaman da, yani bu zamanda da böyle. Şimdi neymiş? Icardi kilo almış. Arkadaşlar bakın. Hatırlıyor musunuz? Geçen sene Icardi yine böyle bir sıkıntı yaşadı. Gol atamama sıkıntısı. Futbolu bilmeyenler için söylüyorum. Futbolu bilmeyenlere ufak bir futbol dersi verelim mi? Yani şöyle bir şey söyleyelim mi? Ders vermek değil de sevgili arkadaşlarımızı bir uyaralım. Futbolu öğrenmek isteyenlere bir şeyi söylemek istiyorum. Icardi gibi adamların, Dzeko gibi adamların, Aboubakar gibi adamların, Onuachu gibi adamların bazen gol atamadığını, gol atmadığını görürsünüz. Bu adamlar o günden sonra günah keçisi ilan edilirler. Ama teknik direktörler bu futbolculara der ki bazen, öyle maçlar oynuyoruz ki siz oyunun içinde aktif bir dinlenme yapın. Nedir mesela? Hani bakın şöyle söylüyorum size. Sen kenarda dur. İki tane topçu, iki tane topçu. Sen kenarda dur. Sen Icardi'sin. Sen de iki tane defans oyuncususun. Bu iki adam seninle uğraşırken, bu iki adam seninle uğraşırken benim diğer futbolcularım, gole dönük olan oyuncularım gole gitsin. Bir de bu taktikle gidelim. Bazen bu taktik de işe yarayabiliyor diye. E, Fenerbahçe'de bakıyorsunuz Szymański'ler, Tadiç'ler, Ferdi'ler, Dzeko atamadığı zaman böyle gol atıyor. Beşiktaş'ta diğer oyuncular Aboubakar atamadığı zaman böyle atıyor. Haaland atamadığı zaman böyle atıyor Manchester City'de diğer oyuncular. Højlund atamadığı zaman United'da diğerleri devreye giriyor. McTominay falan giriyor. Ya şimdi anlamadığımız nokta, anlamadığımız nokta futbolu gerçekten biliyor muyuz arkadaşlar? Futbolu biliyorsak nasıl biliyoruz? Ne kadarını biliyoruz futbolun? Bu adamın işi gol. Evet, gol. Gol atmak. Baba sürekli adam her ayağına geldiğini atacak bir adam yok. Böyle olsa zaten yanlış anlamayın dediğimi. Icardi'den şu Aralık performansı, Kasım'dan Aralık'a kadar bir aylık gol atamama performansını görüyorsunuz ya, performanssızlığını. Zaten şu dönemde de gol atmış olsaydı, Şampiyonlar Ligi'nde iki gol daha atsaydı, üç gol daha. Kusura bakmayın, o zaman Galatasaray'da değil. Şu an Real Madrid'de oynardı. Kusura bakmayın. Şu an Manchester City'de oynardı. Hiç kusura bakmayın. Gelelim Icardi neden kilo aldı?
Çok özel bir bilgi var. Onu vereceğim size. Ben Icardi'nin, tekrar tekrar söylüyorum, benim komşum olduğunu. İsterseniz Galatasaray Kulübü de yalanlayabilir ama ben Galatasaray'ın aleyhine bir şey söylemeyeceğim şimdi. Onun için yalanlamasa daha iyi olur. Belki de Galatasaray'dan daha da iyi biliyorum şu anda Icardi'nin durumunun ne olduğunu. Sadece şunu biliyor, şunu Galatasaray çok iyi biliyor. Bu adam iğneyle oynuyor arkadaşlar. Bu adam Aboubakar gibi midem ağrıdı, kalçam ağrıdı, işte şuram ağrıdı, buram ağrıdı demedi. Bu adam iğneyle, ayağı sıkıntılı olduğu için iğneyle oynadı. Antrenmanlara çıkmadı bir süre. Hatırladınız mı? Bu çocuk antrenmansız, antrenmansız maç oynadı. Yalanlasın Galatasaray Kulübü. Icardi üç dört gün antrenman yapmadan maçlara çıktı. Özellikle son maçlar. Hani şu sondaki maçlar değil. Ama bundan iki üç maç önceki dönemde Icardi antrenman yapmadı. Doğrudan maçlara çıktı. iki üç haftası var böyle. üç dört haftası var daha doğrusu. üç dört tane maçı var böyle. Icardi'ye antrenman yaptırmıyorlar. Icardi iğneyle sadece maçtan maça oynuyor. Evet, tesislere gidiyor. Doğru. Ama sakın ola ki bu adama kimse sen şunu yapmadın, bunu yapmadın demesin. Bu, bak, din, dil, ırk, millet ayrımı yok. Bütün dinler tek bir yaratıcıya bağlı. Çarpılırsınız. Yok Icardi kilo almış, eskisi gibi değilmiş, tam tersiymiş, bilmem neymiş, işte yok Galatasaray'ı düşünmüyormuş artık. Dayı kendine gel dayı falan diyenler var böyle Icardi'ye. Icardi'ye futbol öğretmeye çalışanlar var. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bir, Icardi antrenmanlara çıkmadan iğneyle sırf maçlarda Galatasaray'a faydalı olabilmek için idmansız iğneyle mücadele ediyor. Kendinden veriyor çocuk. Bu arada evde oturmuyor. Gidiyor Florya tesislerine. Metin Oktay tesislerine gidiyor arkadaşlar. Metin Oktay tesislerine gidiyor. Ben her gün görüyorum. Rastlıyorum. Birilerine soruyorum. Antrenmanda mı? Herkes antrenmanda diyor. Burada bizim komşumuz bu adam arkadaşlar. Geçen sezon forma giydiği yirmi altı maçta yirmi üç gol, yirmi üç kez gol sevinci yaşayan Icardi sırasıyla Kasımpaşa, Konya ve Adana Demirspor maçlarında gol atamamıştı diyor Murat Hocam. Şimdi konu o değil aslında şu anda. Konu başka. Konu başka.
Konu başka. Icardi geçen sene Wanda Nara hanımefendi, bu arada evliliklerine büyük, büyük saygı duyun arkadaşlar. Ben büyük saygı duyuyorum. Benim burada oturduğum mekandaki insanlar da çok fazla saygı duyuyorlar bu adamın evliliğine. İyi bir anne, iyi bir eş, iyi bir çift. Çok da mutlular. Herkese çok farklı şeyler düşer. Herkes önce bir kendi kapısının önüne baksın. Bu adam, bu çocuk Wanda Nara'ya deli gibi aşık. Verir misin fotoğraflarını Batu? Şimdi dedim ya gazetecilik yapalım arkadaşlar diye. Wanda Nara şu anda nerede biliyor musunuz? Roma'da. Hanımefendi şu anda Roma'da bir dans yarışmasında çeyrek final, yarı final heyecanı var. Çeyrek final ve yarı final heyecanı var. Ve sadece Zen takıları vardı ya hani geldi sponsor oldu. Onun için İstanbul'a geldi Wanda Hanım ve sonrasında geri gitti. Şu anda İtalya'da dans yarışmasında. E kendisi de televizyoncu. Şimdi Icardi'de, Icardi'nin de bir işi var. Hanımefendinin de bir işi var. Hanımefendi hem televizyoncu hem programcı hem de orada bir dans yarışmasına katıldı. Şimdi o dans yarışmasında yarı finale kadar falan da geldi galiba. Çeyrek final mi, yarı final mi ne? İkisinde de büyük bir özlem var. Bak sürekli olarak ikisi de fotoğraf ve video koyuyorlar. Birbirlerini çok özlediklerine dair. Ve bana gelen, burada bana gelen bu Icardi, Icardi anormal derecede aşık olduğu için çok özlüyor. Çok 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 özlüyor. Bu adam morali bozuk olduğu zaman, özlediği zaman, Icardi'yi, Icardi Wanda Nara'yı özlediği zaman, ayrı kaldıkları zaman gol atamıyor abiciğim. Gol atamıyor. Formsuz oluyor. Kilolu oluyor. Bak geçen sene hatırlayın. Yine bir Arjantin'e gitmişti. Klip çekimleri vardı hanımefendinin. Oradayken de Icardi çok özlemişti. Çok özledi. Yani bu adam eşini çok seviyor. Eşi onu çok seviyor. Bunlar birbirlerinden ayrı kaldıkları zaman gerçekten moraller alt üst oluyor ikisinin de. Özellikle Icardi'nin. Onun için bir an evvel yarışma programının bitmesi lazım. İtalya'daki o dans yarışmasının. Dans yarışmasının bir an evvel bitmesi lazım. Buradan dışarı çıkmıyorlar evlerinin bahçesinden ya. Burada, bizim burada oturuyorlar. Sitede oturuyorlar. Evden dışarı çıkmıyorlar arkadaşlar.
Sürekli çocuklarıyla bahçedeler. Ee, zaten o göletin orayı geçin sesleri falan da geliyor böyle o çocukların. Ya bak ailesine çok düşkün bir, bir çift. Çocuklarına çok düşkünler. Özellikle Icardi, bak Icardi eşini çok seviyor. Ayrı kalmaya dayanamıyor. Lütfen saygı duymak lazım. Her insanın böyle bir dönemi olabiliyor. Eşini özlüyor, çocuklarını özlüyor. E, hanımefendi de orada, Roma'da şu anda o dans yarışmasında. E, o da çocuklarını özlüyor. Hatta iki gün önce, dün, dün müydü neydi, böyle bir başını bir yere çarpmış Wanda Hanım. Gözünü çarpmış, işte buzla, buz tedavisi falan yapılıyor. Ama Icardi, Icardi'nin gol atamamasının iki sebebi. Bir, hanımefendiyi çok özledi. Geçen sene de bunu yaşadı. Arjantin'e gitmişti Wanda Hanım. E, klip çekimleri vardı. Yine böyle bir ayrılık. Ama o daha farklı bir ayrılıktı. Yani o zaman ayrılmışlardı aslında böyle. Ama burada e, yine yani yine bir ayrılık ama bu sefer iş gereği bir ayrılık. O zaman da iş gereği bir ayrılıktı ama burada Icardi işte e, maçlarda hem böyle sakatlığı var, hem aşk acısı, hem ayak acısı. Adam yani olabilir. Çeyrek final, yarı final, dans yarışması bitiyor. Dans yarışması bittiği zaman hanımefendi dönecek ve o zamana kadar bence Icardi'nin sakatlığı da geçecek. Zaten ilk yarı bitecek. Ben Icardi'nin yeniden toparlanacağını düşünüyorum. Yani Allah aşkına çamur at izi kalsın falan böyle. Yani şu troll sayfalar var ya, bu, bu bazı çok aptal sayfalar var arkadaşlar. Gerçekten çok aptal sayfalar var. Bu troll sayfalar var. Ne olursunuz şunları ciddiye almayın ya. Toparlıyorum. Hanımefendi İtalya'da dans yarışmasında. Icardi ayağı sakat. İğneler, iğne. Ayağına sürekli iğne yapılıyor maçlara çıkarken. E bu iğneler ne iğnesiydi? Ne deniyordu ona? Batu, lütfen bol bol like atar mısınız? Ne iğnesiydi ya? E, ko-, ko-, ne deniyordu ona? E, kortizon, kortizon. Bravo. Kortizon. Kilo aldırıyor. Adam oynamak istiyor. Adam gol atıyor. Ya yapmayın Allah aşkına. Galatasaraylı taraftarları da anlamıyorum biliyor musunuz? Anlamıyorum yani. Bol bol like atmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen. Sizce Icardi bu sezon kaç gol atar? Icardi mi, Dzeko mu, Onuachu mu gol kralı olur? Ben iddia ediyorum. Icardi gol kralı olacak. Göreceksiniz. Ama insanların özel hayatına biraz saygı duymak gerekmiyor mu ya arkadaşlar? Gerekmiyor mu?
Yani gerçekten gerekmiyor mu ya? Biraz saygı duymak gerekmiyor mu arkadaşlar? Ben anlamadım. Icardi'nin hayatına saygı duymak gerekmiyor mu ya? Evet, e, bir dans yarışmasında hanımefendi. Dans yarışmasında olduğu için bir ayrılık var. Sadece Zen'in e, sponsorluğu için gelmişti buraya. Sonrasında geri gitti. İkisinin arasında acayip bir e, acayip bir aşk var. Bunu da yazın bir yere. Biz milletin namusuna, milletin evliliğine, milletin bilmem nesine laf atmayı çok iyi biliriz. Ama kendimiz oldu mu dünyanın en namuslu milletiyiz. Hadi bırakın bu işleri. Bırakın abi şu işleri. Bırakın bu işleri. Namusun ve paranın kimde olduğunu kimse bilemez. Hanımefendi bir anne. Geçiniz. Kimse kusura bak bakmasın. Kimse. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Ben Icardi'nin gol kralı olacağını düşünüyorum dedim. Alabiliriz artık Batu hanımefendiyle beyefendiyi. Vallahi şunu birazcık şöyle indirelim. Vallahi şöyle bir durum var. Süper chat'e yazarsanız sevinirim. Ee, Icardi'yi ne kadar çok sevdiğinizi lütfen yazın. Ne kadar çok sevdiğinizi yazın. Ee, burada birilerine göstereceğim ben. Yani gerçekten göstereceğim Icardi ile ilgili. Lütfen bol bol like atıp yazın. Şimdi Batu, e, gelelim. Icardi'den daha iyisi var mı Galatasaray'a alabileceğiniz? Soruyorum ahali. Var mı şu anda Icardi'den daha iyi bir golcü bulun bakalım Galatasaray'a. Adam en azından midem bulanıyor demiyor. Adam en azından saç ektirmeye gitmiyor. Ailemle ilgili sıkıntı var deyip de Parislere gitmiyor. Icardi gidemez mi Aboubakar gibi? Icardi yatamaz mı hastanede iki gün ayağından dolayı? Icardi büyüktür Aboubakar. Bu kadar basit. Hem sahada hem saha dışında. Kimse kusura bakmasın. Evet e, sevgili Batu, Beşiktaş teknik direktörü gelecek ama e, evet Beşiktaş'ın teknik direktör adaylarına bir bakalım bakalım sevgili Batu. Beşiktaş'ın teknik direktör adayları sevgili arkadaşlar. Bir kere şunu söyleyeceğim. Sayın Hasan Arat, Sayın Arat, Sayın Başkan, hata yapıyorsunuz. Beşiktaş'ın mevcut bir teknik direktörü var, Rıza Çalımbay. Rıza Hoca'ya şu anda yanlış yapıyorsunuz.
Bir daha söylüyorum. Sayın Başkan Hasan Arat, Beşiktaş'ın şu anda teknik direktörü var. Konuşun Rıza Hoca'yla, ya hemen gönderin bu adamı, buralarda böyle sıkıntıya sokmayın. Rıza Hoca geçiş dönemi teknik direktörü değildir. Önder Karaveli değildir. Murat Zeki değildir. Murat Hoca değildir. Tahir Karapınar değildir. Rıza Çalımbay Türk futbolunun değeridir. Kızarız, eleştiririz ayrı ama Rıza Hoca'ya şu anda yaptığınız ayıp. Ayıp. Beşiktaş muhabirlerinin dilinde işte yok Rıza Hoca gidiyor, yok Rıza Hoca kalıyor. Rıza Hoca sizin kuklanız değil. Rıza Çalımbay dakika başı kendisini ispatlamaya çalışıyor. Kimse kusura bakmasın, ne ben maç anlatmamı, ne haber sunmamı, ne program sunmamı, ne muhabirliğimi, ne gazeteciliğimi kimseye, kimseye ispat etmek zorunda değilim. Rıza Çalımbay da kendi teknik direktörlüğünü, tecrübesini kimseye ispat etmek zorunda değil. Adamın elinde şu anda kadro yok. Olsa da belki aşı tutmuyor. Siz Rıza Hoca'ya diyeceksiniz ki hocam teşekkür ederiz. Güle güle. İnsin Samet Hoca sahaya o zaman. İnsin Feyyaz abi sahaya o zaman, Feyyaz Hoca. Feyyaz Uçar. Şimdi bak, Beşiktaş'ın görüştüğü ve görüşmek üzere olduğu teknik direktörler Bruno Genesio, Lucien Favre, Graham Potter, Lopetegui, Julen Lopetegui, İspanya Milli Takım Teknik Direktörü, Barcelona Teknik Direktörü, şey Real Madrid, özür dilerim. Real Madrid. Ya Allah aşkına. Oralarda görev yaptı yani. Lucien Favre bunların içerisinde bir tek. Graham Potter ne verdi kardeşim Brighton'dan sonra? Ne verdi Chelsea'ye? Ne verdi Graham Potter? Ne verdi? Bruno'nun adını doğru okudum değil mi? Birazdan dans yarışmasından fotoğraf da getireceğim ekrana. Genesio. Genesio, Bruno Genesio. Lucien Favre, Graham Potter, Julen Lopetegui. E şimdi ama şöyle bir şey var. Graham Potter'ı geçtim. Bruno Genesio'yu geçtim ki çok sevenler var. Lopetegui'yi çoktan geçtim. Lucien Favre'yi bir ara Galatasaray'da düşünüyordu hatırlarsanız. Lucien Favre olursa olur, olmazsa olmaz yabancılarda. Buraya düşünülen tek bir isim var benim gözümde. Ekrana getirir misin Batu? Bunu alıyorsanız alın bu adamı. Bu adamı alıyorsanız alın. Yoksa sonsuza dek ağzınızı kapatın sevgili yönetim. Değerli yönetim. Hasan Başkanım, sizi çok kıymetli görüyorum. Çok kıymetli bir adamsınız. Çok değerli bir adamsınız.
Evet Batu. Çok değerli, çok kıymetli bir başkansınız. Ama Sayın Başkan, ya Antonio Conte ya da hiçbir yabancıyı düşünmeyin. Beşiktaş tribünlerine uyumu, siyah beyaz aşkı, Beşiktaş tribünlerinin sevgilisi olabilecek hırsta, kenarda maçı, topu yiyen, yediren, hakemle diyalogları çok iyi olan tırnak içinde, tribünleri coşturabilecek olan, Beşiktaş aşkını, o Beşiktaş'a savaşı yeniden kazandırabilecek tek teknik direktör Conte'dir. Diyeceksiniz ki yıllık ne kadar alıyor biliyor musunuz? E, o zaman gelmeseydiniz. O zaman gelmeseydiniz Sayın Başkan. Bunun için geldiniz. Arada virgül yok Batucuğum. E gelmeseydiniz o zaman. altı tane yedi tane futbolcu transfer edeceğinize bir tane Conte'yi alın. üç tane de yabancı alın. Kapatın bu işi. Olsun bitsin. Olmadı mı? Lucien Favre'ye. Ama Favre'ye yedi milyon euro vereceğime sekiz buçuk milyon euro Conte'ye veririm. Ya da Sergen Yalçın. Hiç maceraya gerek yok. Hiç maceraya gerek yok. Hiç maceraya gerek yok. Sonra kim olursunuz biliyor musunuz? Sonra kim olursunuz biliyor musunuz? Kim olursunuz? Sonra Burak Elmas'ın yaptığı Torrent hatasını yapmış olursunuz. Ali Koç'un yaptığı Philip Cocu hatasını yapmış olursunuz. Bunları yapmış olursunuz. Ve bunun bedeli Beşiktaş'a üç dört sene daha kaybettirmek olur. Tekrar söylüyorum. Bir tane Conte ya. Bir tane Conte. Bir tane Conte alacaksınız. Başka hiçbir şeye gerek yok ki. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bırakın bir Rıza Hoca'yla yani bir bilmiyorum ya. Yani bilmiyorum ama Rıza Hoca'ya çok üzülüyorum. Bak çok üzülüyorum. En çok eleştirenlerden birisi olabilirim. Ama çok üzülüyorum. Lütfen siz de e, yazar mısınız? Bakın videolarımız izleniyor. Deliler gibi izleniyor. Yöneticiler alıyorlar bu videoları, izliyorlar. Lütfen buradan sesleniyorum. Şu anda yazın, çete yazın. Conte mi, Sergen Yalçın mı, Lucien Favre mi, Rıza Çalımbay mı? Hangisini istersiniz? Çok rica ediyorum ya.
Canlı yayındayız arkadaşlar. Bol bol chat rica ediyorum. Chat'te ne yazıyorsunuz merak da ediyorum şu anda aslında. Batu, getirebiliyor musun süper chat'i? Ve bol bol beğeni rica ediyorum. Bol bol. Conte diyenler beğeni. Conte, gel- Conte gelecekse Rıza kalsın daha iyi. Ne yaptın Aziz ya? Sayın Aziz Yıldırım, siz mi yazdınız anlamadım. Vitor Pereira diyorlar. Sergen diyor Erman Erişen. Vallahi benim görüşüm bu. Sergen Yalçın diyor Hasan gene. Kesinlikle Sergen diyor Pedrinho. Beşiktaş'ın kanını taşıyan Sergen Yalçın diyor. Taşardi. Taşardi. <laughs> İsme bak. Rıza Çalımbay Sivas başına dönsün devam etsin diyor. Vallahi açıkça söylüyorum, ben Conte'den yanayım. Üçlü savunma oynuyor, bize uymaz. Yo, Conte dörde döner arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Evet. E, Sergen Yalçın ve Sinan Engin ikilisi demiş Alper Sarıkasap, Alper Bey. E, durum bu. Bizden de bu akşam bu kadar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olun, var olun. Artık böyle hani Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, işte ne bileyim Konferans Ligi, her şey kaç gündür artık midemiz kalktı. Bu yönetimle Sergen Hoca şampiyon olur diyor Hüseyin Sabri Afacan. Eyvallah, katılıyorum. Bol bol like atmanızı rica ediyorum. Sergen Yalçın mı, Conte mi, yoksa Lucien Favre mi, Rıza Çalımbay mı? Haydi arkadaşlar, teşekkür ederim sizlere. Sergen bu kadroya gelir mi demiş arkadaşlar. Sergen bu kadroya gelir mi? Conte maliyetli bir hoca. Kadroda maliyetli oyuncular ister. E, sen de Beşiktaş'sın. Kusura bakma. Millette Dzeko'lar, Tadiç'ler, Szymanski'ler var, Icardi'ler var, Torreira'lar var, Davinson Sanchez'ler var. E sende kim var? Amartey var, Koley var. E o zaman kusura bakmayın. Conte ligin marka değerini arttırır diyor Chambers. Aynen öyle. Kusura bakmayın yani. Kimse kusura bakmasın. Batu, bak sana şimdi birkaç tane fotoğraf gönderiyorum. Potter, Graham Potter Manchester United'ın da listesinde şu anda, onu söyleyelim. Ee, sana bir fotoğraf gönderdim. Bu hafta Beyaz Futbol Pazar günü var. Evet. Var. Beşiktaş yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç Cumartesi günü saat on bir buçukta Anıtkabir'e ziyarette bulunacakmış.
Atamızı ziyaret edecekler. Keşke biz de orada olsaydık. Batu bir hemen getir ekrana. Evet, getir ekrana. Evet, dans e, Wanda ve Pasquale La Rocca. Wanda Nara ile Pasquale La Rocca. Ben adamı da tanıyorum. Çok iyi bir sanatkar. Yani çok çok iyi bir sanatkar. İtalya'da televizyonda yayınlanıyor bu dans yarışması. Ve onun için uzun zamandır ayrılar şu anda Icardi ile. Yani ayrılıklarının sebebi iş dolayısıyla işte Icardi'nin işi, hanımefendinin işi. Bir tane daha gönderdim Batucuğum, onları hızlı hızlı verelim. Bir ekrana gelsin bakalım. Gerçekten de hani ben açık söylüyorum, büyük bir özlem var ikisinin arasında. Büyük bir özlem hem de. Icardi ile Wanda Nara birbirlerini çok özledikleri için, birbirlerini deli gibi özledikleri için adamın morali bozuk, e, tedavisi var, bilmem nesi var. Onun için durum bundan ibaret. Çok teşekkürler. Lütfen yazın. Gol kralı kim olur? Lütfen yazın. Sergen mi, Icardi mi, ay Sergen mi, Conte mi, yoksa Rıza Çalımbay mı, Favre mi? Evet, dans yarışmasından görüntüler. Turgay, Turgay Hüseyinov, teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki iyi ki varsınız. Vallahi bazı tartışmalar var. Medyada görüyorum, sosyal medyada çok üzülüyorum. O tartışmalara çok girmeyeceğim. Ben sadece futbolun içinde kalmak istiyorum. Rıza Hoca'yı koruyalım. Gidecekse ya gitsin, düzgün gönderin ya da görevde tutun. Hoşça kalınız. Bol bol like, bol bol beğeni rica ediyorum. Hoşça kalınız.